Merhabalar, ben mezzosoprano Beste Kalender. Yaklaşık on yıldır Kanada'da yaşıyorum ve opera sanatçısı olarak dünyanın birçok yerinde performanslar veriyorum. Bunun dışında gelişim psikolojisi ve müzik psikolojisi üzerine Boğaziçi Üniversitesi'nde lisans, Toronto Üniversitesi'nde ise master ve doktora çalışmalarım oldu. Performanslarımdan vakit buldukça şu an yaşamakta olduğum Toronto şehrinde sıfır beş yaş arası minik hanımlara ve beylere aileleriyle beraber müzik gelişimi eğitimleri de veriyorum. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü'nün şu an yürütmekte olduğu Etkin Kütüphane Projesi'ne Muğla İl Halk Kütüphanesi'nin katkılarıyla dahil olmaktan ve sizlere Soprano'dan Masallar ve Şarkılar projemle ulaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Umuyorum keyif alacağınız bir bölüm olur. Bu haftaki masalımızın ismi Küçük Deniz Kızı. <laughs> Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, sıçanlar berber iken, ben dedemi beşiğimde tıngır mıngır sallar iken, ip koptu, beşik yere düştü. Eyvah! Anam kaptı maşayı, babam kaptı meşeyi, döndürdüler mi bana dört bir köşeyi?
Ben bir çöplüğün köşesini buldum. Orada da gümüş bir para. Aldım parayı, gittim sapancı dükkanına. Dedim bana bir tane sapan verir misin? Çıkardı bana verdi üç sapan. İkisinin sapı kırık, üçüncünün yayı sağlam. Aldım onu, çıktım ava. Baktım karşıdan geliyor üç tavşan. Öyle bir koşuyor, öyle bir koşuyorlar ki. Nişan aldım, sapanı attım. Üçü de durdu. Gittim yanlarına vardım. Bir de baktım ki ikisi bana bakar, üçüncünün canı yok. Aldım o canı olmayanı, gittim eve. Pişirdim, sofrayı kurdum. Yedim, yedim, yedim. Karnım doydu, ağzımın haberi yok. Bir budunu da size getirecektim. Köşeyi dönerken bir kurbağanın ayağına basıvermişim. O bırak deyince ben bırak anladım. Bu da ona bırakıp geldim. <laughs> Neyse efendim, lafı daha fazla uzatmayalım. Masaldır bunun adı. Tadını kaçırmayalım. Bundan yıllar yıllar önce mavinin en mavi, yeşilin en yeşil olduğu zamanlarda okyanusların birinde masmavi yunuslar, rengarenk deniz canlıları yaşarmış. Bu okyanusun dibine indikçe farklı bir yaşam alanı ortaya çıkıyormuş ve orada da deniz adamları ve deniz kızları yaşıyormuş. Küçük deniz kızı burada altı tane ablası, kral babası ve büyük annesiyle yaşarmış. Küçük deniz kızı suyun dışındaki yaşamı, insanları çok merak ediyormuş. Ama kral babası ona yaşı ablaları gibi büyümeden, tacını takmadan, sihirli güçlerini edinmeden okyanusun dışına çıkmayı yasaklamış. Küçük deniz kızı buna çok üzülmüş. Arkadaşı balinaya dert yanmış. Ama balina kesinlikle kralın kurallarına karşı gelmek istememiş. Ona, arkadaşım özür diliyorum ama sana yardım edemem demiş. Küçük deniz kızı buna gene çok üzülmüş ve ağlamaya başlamış. Arkadaşı balina onun gözyaşlarına dayanamamış ve kafa kafaya verip bir plan yapmışlar. Arkadaşı balina ağzını kocaman açmış ve küçük deniz kızı onun ağzının içine doğru yüzüp orada saklanmış. Hep beraber yüzüp okyanusun yüzeyine çıkmışlar. Tam çıkmışlar ki küçük deniz kızı heyecanla bağırmaya başlamış. Gemi, gemi, bu bir gemi, biliyorum büyük annem anlatmıştı diye. Bu sırada arkadaşı Yunus da yanına gelmiş. Evet demiş, o bir gemi ama sakın yanına yaklaşma. Babanın söylediklerini unutma. İnsanlar zararlı olabilir. Onlar denizleri çok kirletip bize zarar veriyorlar. Ama küçük deniz kızı arkadaşı Yunus'un dediklerini duymuyormuş bile. Gemi o kadar şirinmiş ki. Nazlı nazlı salınıyormuş. İçinden müzik ve flüt sesi çıkıyormuş. Çünkü o sırada kral oğlu prense doğum günü partisi veriyormuş. Ve geminin güvertesinde prens flütünü çalıyormuş.
Flüt sesini ilk defa duyan küçük deniz kızı çok mutlu olmuş. Kendini birden bir kayanın üzerine otururken buluvermiş. Müzik sesinin yanı sıra suyun üstü o kadar güzelmiş ki ay pırıl pırıl parlıyormuş. Küçük deniz kızı müziğin ve gecenin etkisiyle mest olmuş ve şarkı söylemeye başlamış. Prens küçük deniz kızının sesini duymuş. Sesin nereden geldiğini anlayamamış ama ses çok hoşuna gitmiş. Adeta aşık olmuş. Tam deniz kızını görecekmiş ki deniz kızının arkadaşı Yunus onu uyarmış ve küçük deniz kızı prens onu görmeden cumburlop diye suya dalmış. Bunların hepsi olurken okyanusun altında deniz cadısı olan her şeyi kristal küresinden görüyormuş. <laughs> Sonunda küçük deniz kızı yüzeye çıktı demiş deniz cadısı. Şimdi görür onlar, bir fırtına yaratıp ödlerini patlatacağım, hepsini çok korkutacağım demiş. Ve büyüsünü kullanıp kocaman bir fırtına yaratmış. Gök gürlüyormuş, şimşekler çakıyormuş, dalgalar o kadar büyümüş ki en sonunda prensin gemisi yavaş yavaş batmaya başlamış. Küçük deniz kızı olanı biteni fark etmiş. Arkadaşı Yunus'a demiş ki gidip onları kurtarmamız lazım. Hemen geri dönmüş. İlk başta suyun dibine dalan flütü fark etmiş ve onu almış. Sonra da suyun dibine doğru giden prensi görmüş, onu tutmuş ve kıyıya çıkarmış. Prensi sarsıp lütfen kendine gel demiş. Tam prens gözlerini açarken uzaktan köpek ve insan sesleri gelmeye başlamış. Küçük deniz kızı da korkup gene gerisin geriye okyanusa dönmüş ve gene hop diye suya atlamış ve gözden kaybolmuş. Yanına gelen adamlara prens beni bir deniz kızı, çok güzel sesli bir deniz kızı kurtardı demiş. Gel zaman git zaman kral babası küçük deniz kızını elinde flütle odasında yakalamış. Anlamış ki küçük deniz kızı onun sözünden çıkıp yeryüzüne çıktı ve insanları gördü. Demiş ki bu yaptığın çok yanlış. Bu sana yasaktı. Bu çok tehlikeli. Başına bir şey gelebilirdi. O zaman küçük deniz kızı, babacığım lütfen kızma. Bak ben orada olmasaydım onlar ölürdü. Ben iyilik yaptım demiş. Ama kral babası çok kızmış. Demiş ki bundan sonra okyanusun dışına çıkmak yok. Kesinlikle yeryüzüne çıkmaya çalışmak yok demiş ve ona kızmış. Küçük deniz kızının aklından prens bir türlü çıkmıyormuş. Onu tekrar görmek istiyormuş. Biraz çekinse de en sonunda okyanustaki cadıdan yardım istemeye karar vermiş.
Yine arkadaşı Balina ile beraber cadının olduğu mağaraya gitmişler. Cadıya durumu anlatmış. Cadı da, hmm, güzel kız, tabii ki sana yardım ederim. Ama bir şartla. Bana o güzel sesini vereceksin, demiş. Küçük deniz kızı, ama ben sesim olmadan ne yaparım ki, demiş. Ama çaresiz cadının teklifini kabul etmiş. Cadı küçük deniz kızına onu insana çevirecek bir iksir hazırlamış. Artık insanlar gibi ayakları bacakları olacakmış ama sesi olmayacakmış. Küçük deniz kızı iksiri içmiş ve yeryüzüne doğru yüzmeye başlamış. Birden ayakları ve bacakları belirmiş ve gerçek bir insan oluvermiş. Ama tam yukarı doğru yüzerken cadının dediklerini hatırlamış. Cadı demiş ki, unutma, üç gün içerisinde prensin seni, senin onu sevdiğin kadar sevdiğini kanıtlayamazsan deniz kızı olacaksın tekrar ve prensi bir daha asla göremeyeceksin. Küçük deniz kızının içine bir korku kaplamış ama demiş ki sonra, onu o kadar çok seviyorum ki eminim o da beni, benim onu sevdiğim kadar sevecektir. Neyse, küçük deniz kızı kıyıya gitmiş. O sırada prens sarayından geminin enkazına ve kıyıya bakıyormuş ve küçük deniz kızını görmüş ve onun yanına gitmiş. Demiş ki, beni sen mi kurtardın? Küçük deniz kızı tabii sesi yok, bir şey söyleyememiş ama elinde flütü prense verip evet anlamında başını sallamış. Ama prens, ama o bir deniz kızıydı ve sesi çok güzeldi demiş. Ama bu kız da çok sevdiğinden ona yardım etmeye karar vermiş. Hemen alıp sarayına götürmüş. Prens kızı çok sevmiş ama aklından o güzel sesi deniz kızını bir türlü atamıyormuş. Daha sonra kendi kendine, ben hayal gördüm herhalde demiş. Artık üçüncü günmüş. Küçük deniz kızı sesi olmadığından prense bir türlü onu kurtaran kızın kendisi olduğunu olduğuna inandıramamış. Kıyı, kıyıdaki bir kayaya yüzüp ağlamaya başlamış. O sırada okyanusun içinden kral babası, babaannesi ve ablaları belirivermiş. Demiş, ama siz, siz bana küsmediniz mi, darılmadınız mı? Kral babası ağlayan kızını görünce çok üzülmüş. Demiş ki, bak güzel kızım, hiçbir şey kural değildir ve gerçek sevgi her zorluğu yener. Biz sana yardım edeceğiz.
O zaman küçük deniz kızı düşünmüş. Nasıl ama bana nasıl yardım edeceksiniz? O zaman kral babası ve büyük annesi güçlerini birleştirmiş ve sihirle küçük deniz kızına güzel sesini geri vermişler. Küçük deniz kızı çok mutlu olmuş ve hemen sevinçle şarkı söylemeye başlamış. Prens o güzel sesi gene duyunca kendini saraydan dışarı atmış ve denize doğru gitmiş ve suyun içine atmış kendini. Demiş ki, biliyordum, o sensin. Evet demiş küçük deniz kızı. Ve sonra prense olanı biteni anlatmış. Demiş ki, siz insanlar doğayı kirletiyorsunuz, denizi kirletiyorsunuz. Denizdeki canlılar, balıklar, biz zarar görüyoruz. O nedenle deniz adamları ve deniz kızları kendilerini size göstermeye korkarlar. O yüzden hiç arkadaş olamıyoruz. Prens küçük deniz kızını o kadar çok sevmiş ki hemen krallığa emirler vermiş. Artık doğayı koruyacaklarına, denizleri koruyacaklarına, kirletmeyeceklerine, oradaki canlılara saygı göstereceklerine söz vermiş. Küçük deniz kızı ve prens evlenmiş ve o günden sonra okyanusun altındaki yaşam, yeryüzündeki yaşamla barış içinde kardeşçe yaşamış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatıcının başına, biri dinleyenlerin başına, biri de tüm iyi insanların başına düşsün. Görüyorsunuz ya çocuklar, sevgi her zorluğu yener. Sevgiler. Masalımızı dinledik. Şimdi sıra şarkımızda. Küçük Deniz Kızı masalı birçok müzisyene ve müzikale, operaya ilham kaynağı olmuş. Bunlardan bir tanesi de Dvorak'ın Çek operası Rusalka. Ben bu masalımıza Rusalka'dan bir şarkı eşleştirdim. Hem çeşitlilik olması açısından hem de eminim bu şarkıyı duyunca anımsayacaksınız. Çünkü reklamlarda, başka yerlerde çok fazla duyulan bir şarkı aslında ama bir operadan olduğunu çoğumuz fark etmeyebiliyoruz. Araştırmalara göre ebeveynler iki ya da beş arası ortalama olarak çocuk şarkısı ve ninni biliyorlar. Ee, tabii ki Türk kültüründe biz çok şanslıyız çünkü çok güzel halk türkülerimiz de var çocuklarımızla paylaştığımız. Ama genelde gözlemlere göre Hepimiz daha çok çocukların bu şarkıları, türküleri televizyonlardan, tabletlerden dinlemesini tercih ediyoruz. Halbuki bunları onlarla söylememiz, onlarla bu şarkılarla aktivitelerde bulunmamız onların müzik gelişimi ve dolayısıyla da dil gelişimi açısından çok çok önemli. Eğer şarkı söylerken sesinizin iyi olmadığını ve bunun çocuğunuza kötü örnek olacağını düşünüyorsanız kesinlikle yanılıyorsunuz. Çünkü çocuğunuz için siz bir rol modelisiniz. Siz e, en güzel sese sahipsiniz. Çünkü çocuklarınız anne karnından itibaren sizlerin sesini duyuyorlar. Ve emin olun sizin aktiviteniz, onlarla beraber şarkılar söyleyip oyun oynamanız onlar için çok büyük bir teşvik oluyor. Şimdi hep beraber Ay'a şarkı, Song to the Moon, Rusalka'nın e, Ay'a karşı söylediği, yaptığı serenadı söyleyeceğiz hep beraber. Bu normalde Çekçe bir şarkı ama ben hep beraber bu şarkıda eğlenebilmek ve aktivitede bulunabilmek için Türkçe sözler yazdım. Eğer sözleri öğrenmek istemiyorsanız da la la la, du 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 ya da miyav gibi hayvan <laughs> sesleriyle şarkıyı söyleyebilirsiniz. Önemli olan çocuklarınızla güzel bir aktivitede bulunmak. Ben şarkıda ufak değişiklikler yaptım ki küçük hanımların, küçük beylerin kulakları rahatsız olmasın diye. Umuyorum keyif alırsınız. Küçük hanımlar, küçük beyler, siz de bebeklerinizi uyutmak istiyorsanız bu şarkıyı alternatif bir ninni olarak kullanabilirsiniz. Ben öyle yapacağım mesela. Hadi başlayalım. Gümüşten ay parlar gökyüzünde, ışığı bana cennettir. Gezerken masmavi göklerde, görür kalbini herkesin. Gezerken masmavi göklerde, görür kalbini Herkesi. Ah, arada bir kalsan benimle. Ah güzel ay şöyle kalsak biz bize. Hmm, arada bir kalsan benimle. Ah güzel ay şöyle kalsak diz dize. Benim bebeğim uyudu. Sizinki de uyudu mu? <laughs> Umuyorum bu bölümden keyif aldınız. Tekrar bana bu fırsatı tanıdığı için Etkin Kütüphane Projesi'ne ve Muğla İl Halk Kütüphanesi'ne çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize müzik dolu, sanat dolu, kitap dolu, sevgi dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.